Aha, yakaladım. Demek sınıfta benden habersiz pasta yeniyor.
Ya.
Benden kaçar mı?
Kaçmaz.
Oo, güzele benziyormuş be. Ben bunu öğretmenler odasına çayla beraber yiyeyim de ziyan olmasın, değil mi?
Olmasın.
Siz de ne yapıyorsunuz? Sessiz, uslu durup öğretmeninizi bekliyorsunuz. Değil mi?
Afiyet olsun hocam.
İçimden bir ses artık Tuğçe'nin bizim hakkımızda hiç yalan uydurmayacağını söylüyor.
Gerçekten mi? Nasıl başardın?
Kendisini çok fena kekledim. <laughs> Pastam nerede?
Hulki Hoca aldı kaçtı.
Ha. Ha. Eyvah!
Ne oldu ya?
Ne oluyor be?
Nasıl ama? Güzel değil mi? Bak Sadece üçümüz yiyeceğiz ha.
Harika.
Başka öğretmenlere söylemek yok, tamam mı? Gerçi koridorda size yakalanmasaydım bütün pastayı kendime ayıracaktım ama neyse, yakalandık artık. Olsun.
Yiyelim yiyelim. Ben de ders kırmak için bahane arıyordum. O yaramazlara coğrafya anlatmak hiç istemiyorum.
Ben de sınav yapacaktım. Müdür beye gidip söyleyeceğim. Sınav sistemine karşıyım kardeşim.
Aynı fikirdeyim. Öğretmenler odasına girelim şunu hadi.
Ay dur. Ay beklesene.
Hayırdır küçük hanım? Siz niye sınıfta değilsiniz? Bir sorun mu var?
Yo, yok bir şey. Hatta belki de her şey eskisinden çok daha güzel olacak.
Ya.
Anneme gidip omzuma dövme yaptırdığımı söyleyeceğim.
Ben de rujunu kullandığımı.
Ne haber Selim?
İyilik.
Abi sen kendi ağzına bak.
Ama sabah akşam ton balığı yemek zorunda olmak bitiriyor beni. Hayır istemiyorum ki. Bana kalsa kızarmış patates yerim.
Harika olmuş.
Bir şey söylesene şuna.
Ne söyleyeceğim?
Ay, süper olmuş.
Ayşegül, pasta gerçekten çok lezzetliymiş.
Sen de mi yedin?
Aha yedim. Ve sana yalan söylediğim için kendimden nefret ediyorum.
Yalan mı söyledin? Ne zaman?
Ya hani ben bu akşam Selim'le baş başa kalmak istemediğimi söyledim ya. Aslında çok istiyorum.
Gerçekten mi?
Aha. Yani sanki Selim'le ben bir elmanın iki yarısıymışız gibi geliyor. Sen de sadece arkadaş olarak gördüğünü söylediğine göre sorun yoktur herhalde.
Tabii.
Bir sorun yok yani.
Tabii tabii.
Gerçekten mi?
Tamam.
Yani bu akşam baş başa gidebiliriz. Aa yaşa be Ayşegül. Ben hemen Selim'e haber vereyim.
Ne oluyor sana ya?
Selim, hani akşam çıkacaktık ya. Ayşegül sen ben. Yani Ayşegül...
Ben ne yaptım ya?
Çocuklar oturun. Oturun. Otur oğlum. Otur kızım.
Hocam dudağınızda pasta var.
Evet. Pardon. Çocuklar öğretmeninizin canı sıkıldığı için derse girmekten vazgeçti. Bu durumda benim derse girmem lazım ama benim de canım hiç istemiyor. Zaten odamda tenis maçı seyrediyordum. Yarım kaldı şimdi. Olur mu? Ders mersi yok yavrum. Serbestsiniz.
Ayşegül. Ceren bizimle gelemeyeceğini söyledi. Ya doğruyu söyle. Burnu yüzünden değil mi?
Ya yok. Benim bir işim çıktı da siz benim yerime de eğlenin. Benim hemen gitmem lazım.
Ne yapalım?